Ali, 10 yaşında meraklı bir çocuktu. Mahalledeki camiden her cuma sabahı yükselen ezanı hep dinler ama hiç camiye gitmezdi. O gün dedesi elinden tuttu. "Hadi Ali, bu cuma beraber camiye gidelim." Ali biraz çekinerek kabul etti. Yolda dedesine sordu. "Dede, neden cuma namazı bu kadar önemli?" Dedesinin gözleri parladı. "Cuma, Müslümanların haftalık bayramıdır. O gün camide bir araya gelir, kalplerimizi temizleriz." Camiye vardıklarında Ali ilk kez bu kadar kalabalığı bir arada gördü. Herkesin yan yana saf tuttuğunu görünce kalplerin nasıl birleştiğini hissetti. Hutbeyi dinlerken dedesinin öğrettiği ayeti hatırladı. "Ey iman edenler! Cuma günü namaza çağrıldığınızda hemen Allah'ın zikrine koşun." Namazdan sonra camiden çıkarken Ali gülümsedi. "Dede, artık her cuma ben de geleceğim. Çünkü burada kalbim çok huzurlu oldu." Cuma mesajı. Kalplerimizin buluştuğu bu mübarek günde dualarınız kabul, gönlünüz huzurlu olsun. Hayırlı cumalar.